Şimdi birisi çıkıyor, ekranda diyor ki bu Şialar, bunlar Ehli Beyt'tir diyor. Bunlara Ehli Beyt mezhebi diyor. Peki bu adamlar kim? وَالَّذ۪ينَ يَرْمُونَ الْمُحْصَنَاتِ. Kur'an-ı Hakim Ayşe annemizin iffetinden, beraatından bahsediyor. Bu adamlar da Ayşe annemize zina isnadında bulunuyor. Bu adamlar Ömer'e sövüyorlar. Hazreti Muhammed Aleyhisselam buyuruyor ki: لَوْ كَانَ النَّبِيُّ بَعْدِي لَكَانَ عُمَرَ بْنَ الْخَطَّابِ. Eğer benden sonra peygamber gelse Ömer olurdu. Ama bu adamlar Ömer'e sövüyorlar. Sâniyetneyni Kur'an-ı Hakim Ebu Bekir'e radıyallahu anh Efendimiz'e. İkinin ikincisi diyor mağara arkadaşı Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin. Ona sövüyorlar. Sonra da çıkıyor birisi sizin gözünüze baka baka bu adamlara Ehli Beyt diyor. Kardeşlerim, Hazreti Ömer'e söven, Ebu Bekir'e söven, Peygamberin eşi Ayşe annemize Kur'an-ı Hakim onun beraatini gökten indirdi. Ona zina isnadında bulunanlar nasıl Ehli Beyt olabilir? Peygamber haşa evinde katil mi yetiştirdi? Şimdi Banyas'ta işte geçen günler gittiler. Çocuğun adı Ebu Bekir'se öldürdüler bu Şialar. Dediler ki sen Ebu Bekir hala yaşıyor musun? Baktılar kimlik kartına, Ömer'se öldürdüler, Osman'sa öldürdüler. E peki adam, ben sana diyorum ki ahiret var, Allah var, kıyamet var, hesap var. Yarın Rabbimin huzuruna gelmeyecek misin? Adı Ömer diye, adı Ebu Bekir diye 3 yaşında annesinin sütünü alan çocuğu öldürenlere nasıl Ehli Beyt diyorsun? Allah'tan korkmuyor musun? Hazreti Muhammed'den haya etmiyor musun? Sen Golzer'in kitabını okuyana kadar Allah'a Allah'a fi ashabi, ashabım hakkında ileri geri konuşmaktan haya edin diyen Hazreti Muhammed'i okusaydın aleyhissalatu vesselam. O zaman bu eşkıyalara Ehli Beyt demeyecek, bundan haya edecektin. Kardeşlerim, geçen pazartesi günü, yani birkaç gün önce Irak'tan Nakibül Eşraf buraya geldi. Evladı Resul'den, evliya bir zat. Anlatıyor. Yani ailesi peygambere dayanıyor, onun soyundan geliyor. Patani'den orada katledilen Müslümanlardan bahsediyor. Hani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ashab-ı kirama kol kanat geriyorlar ya. Hazreti Ali Efendimiz ölümün mukadder olduğu kapıya oğlu Hasan Hüseyin'i gönderiyor. Ehli beyt olmak demek sahabeye, ehli beyt olmak demek ehli imanı korumak demek evladım. Canınızı tehlikeye atın gidin Osman'ı koruyun. Hazreti Muhammed'in öğrencisinin kapısında bekleyin. O da diyor ki Patani için ağlıyor. Bangladeş'te sokaklar Müslüman cesetleriyle dolu yani. Onlara ağlıyor. Arakan'a ağlıyor. Birkaç gün önce işte. Arakan'da bir Müslüman kadın yürüyor sokakta. Bir Budist çıkıyor ibadethanesinden. Yemek almaya gidiyor. Sokaklar dar Arakan'da. Bir Müslüman kadın oradan yürürken Budist'in koluna çatıyor kolu. Elindeki tepsi yere düşüyor. Kadını öldürüyorlar. Bütün Müslümanlar, çocuklar, kadınlar dağlara çıkıyorlar. Ehli beyt olmak demek, Arakan'daki o kadının yanında olmak demek. Ehli beyt olmak demek, Banyas'ta 2 yaşında, 3 yaşında annesinin sütünü alan adı Ebu Bekir Ömer diye öldürülen çocuklara düşman olmak demek değil ehli beyt. Ehli beyt olmak demek, Patani için, Bangladeş için ağlamak. Ya Rabbi vec'al lena min ledunke veliyya, bize katından yardımcılar, dostlar gönder diye feryat eden ehli imana imdad et Allah'ım. Onların dualarına icabet et diye yalvarmak demek ehli beyt. Kardeşlerim, safi zihinleriniz olabilir. Safi zihinlerinizi birileri çıkıp, efendim siz ehli sünnet, onlar ehli beyt mezhebi diye birileri size en yanlışı, en doğru olarak anlatabilir. Kabul edersiniz ya da etmezsiniz. Ama hepiniz Rabbimin huzuruna gelecek. Ebu Bekir de gelecek, Ayşe annemiz de gelecek. Ona zina isnadında bulunan, şimdi Suriye'de Müslüman çocukların başını kesen bu eşkıyalar da gelecek. Peki sizin muhabbetiniz, imanınız kimin yanında, kimin yanında yer aldınız? Allah bunu soracak. Ahiret var, cennet var, kıyamet var, hesap var kardeşlerim. Kur'an-ı Hakim bize buyurdu ki وَالَّذ۪ينَ جَاءُوا مِنْ بَعْدِهِمْ, sahabeden sonra gelenler, يَقُولُونَ رَبَّنَا اغْفِرْ لَنَا لِإِخْوَانِنَا يَقُولُونَ رَبَّنَا اغْفِرْ لَنَا وَلِإِخْوَانِنَا الَّذ۪ينَ سَبَقُونَا بِالْاِيمَانِ. Ellerini kaldırdılar. Ya Rabbi bizi de affet. Bizden önce yaşayan Hazreti Muhammed'in aleyhissalatu vesselam'ın öğrencilerine de rahmetinle muamele et bizden önce geçenlere. Müslüman demek sahabeye dua eden demek. Durduğumuz yeri ve dinlediğimiz adamları, mikrofonları, kameraları imanınıza göre ayarlama mecburiyetiniz var.